Ons altın Ocak ayının başına kadar 3 kanal arasında sıkışacak. Birinci kanal 4251 ile 4296, ikinci kanal 4296 ile 4326, üçüncü kanal 4326 ile 4355. Arkadaşlar bu analiz önemli çünkü Ocak ayının başına kadar tahminen sıkışan kanalları biraz önce gösterdim. Bu kanallar arasında direnç tepkisi, destek tepkisi, kanalın kendi içindeki direnç destek tepkileri ya da tepe dönüşleri 4355 ile ya da dip dönüşleri 4251 ile, bunları özellikle Amerika seansıyla 17.00'dan sonra yakalarsanız dikkatlice izleyin. Olmadı demodan işlemler açın ki işlem pratiğimize gelsin. Öyleyse ekrana geçelim. Ekranda tekrardan şöyle bir işlem planlarını oluşturalım. Şimdi tabii ki de mumlardan başlarken ilk önce tepeden başlayacağım. 4355. 4355 tarihi tepemiz arkadaşlar. 4355 dirençler yakından takip edilir. Ya da 4355'ten dönerken özellikle 355 olmaz, 352, 350, yani buralara geldiğinde artık bir tepe yorgunluğu, tepe yorgunluğuyla birlikte spike'lar, spike'larla birlikte işlem patlattıktan sonra tekrar direnç tepkileri, tepe dönüş hareketleridir. Gelelim dibe arkadaşlar. Dipte ise ne var? 4251 var. 4251 hem destek, çok kuvvetli destek, hem direnç, iki yönlü olarak düşünmemiz gerekir. Sonra ara dalgalarımız var. Ara dalgalar birazcık daha zor. 4296 yine hem destek hem direnç. Bunu ayırabilmek için özellikle Amerika seansındaki 17-15 15 dakikalık onay mumuyla birlikte hemen direncin altında mı, desteğin altında mı böyle bir 5 ila 10 ons kadar bize tepkiyi takip ettirecektir. Bir üste baktığımızda ise 4296, 4326 en dar sıkışma kanalımızı, en çok sıkışan kanalı göreceksiniz. Şimdi işlem planları söylemedim çünkü artık bu kanallar arasında sıkışacak ve bu analiz ortalama 2 gün 3 gün boyunca sanki devam edecek gibi. Eğer bölgeler tekrardan yenilenirse, farklı bir işlem planı olursa tekrardan reels çekerim. Bir sonraki reels'e kadar tekrardan görüşmek üzere.